Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte dinozor açılımı yapacağız. Bakalım nasıl olacak. İnşallah beğenirsiniz. Çok istiyordum doğum günümde ama ben de aldım işte, yani çok sevindim. Bakın şöyle görüyorsunuz. Bakın. Şimdi bunu açacağız, nasıl olacak bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi iplerini keseceğiz. Nasıl olacak? Evet.
Başla.
Burası gerçek arkadaşlar. Bunun adı T-Rex. Biliyorsunuz T-Rex bunun adı. Bak burası gerçek, burası da iskelet arkadaşlar. Ben gördüm yani, babam bana söyledi öyle söyle diye. Ben söyledim arkadaşlar. Bunun adı T-Rex, T-Rex bunun adı arkadaşlar. Bu çok güçlü arkadaşlar bu dinozor. Her her her, her e, dinozorları yiyor. Bakın dişlerine. Görüyorsunuz. Çok büyük dişleri var arkadaşlar. Şimdi bakalım nasıl olacak. Bununla oynayacağız bakalım. Şimdi nasıl olacak arkadaşlar. Arkadaşlar şu ayaklarına bakın, dişlerine bakın. Ne kadar büyük ya. Her dinozorları yiyor. Büyük kuyruğuna bile bakın yani. Bu çok güçlü dinozor. Bende bu kadar e, dinozor büyük yoktu ki. Küçük dinozorlar vardı arkadaşlar. Ee, bir tane daha var ama onu gösteremem size. Diğer videoda gösterebilirim arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak. Şunun ellerine bakın, tırnaklarına bakın, ayağına bakın. Çok güçlü arkadaşlar ya. Bu görüyorsunuz, şu tırnaklarına bakın arkadaşlar. Görüyorsunuz. Şuradaki tırnağı gözükmüyor da buradaki tırnağı gözüküyor. Kuş tırnağı gibi ama bilmiyorum ben de yani. Kuş tırnağı gibi. Burası iskelet biliyorsunuz zaten. Burası da yani gerçek arkadaşlar. Böyle olacak bir işte. Çok güzel ya.
Başla.
Arkadaşlar şimdi bu dişine bakalım nasılmış. Ay çok sivri valla. Bu, bu e, yani benim elimi hemen yerdi arkadaşlar ya. Çok güçlü dinozor. Yani dili de gözüküyor yani arkadaşlar. Şu dişlerine bakın ya. Şu dişlerine. Burada da dişleri var. Aynen arkadaşlar. Burada ağzının şeyi var burada. Görüyorsunuz elleri burada var ama hareket edemiyoruz. Hareket ettiremiyoruz. Ağzını da kapatabiliyor muyum? Kap Arkadaşlar e, ben, hemen bunu bize alabilirim size. Yorum atarsanız size gösterebilirim bu ocağı. Nereden anlatını, nereden aldığınızı anlatayım şimdi. To, hemen böyle Pelikan'a gittik. Ay affedersin arkadaşlar, yanlışlıkla söyledim. E, şimdi hemen yorum yazarsanız size, size söylerim arkadaşlar. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğenmeyi unutmayın. Sizi çok seviyorum. Ee, ben şimdi bunu oynayacağım arkadaşlar. Çok yoruldum. Sizi çok seviyorum. Bay bay.